Ya doldurma.
E tamam, ben şey yapmaya çalışıyorum. Ateş çık. Çıkart onu, çıkart. Baba böyle çok fazla kum olacak burada. Şimdi de burayı doldurabilirim baba. Burayı dolduracaktım yani. Ateş hadi burayı dolduracağız. Çok güzel baba. Soğuk baba. Soğuk soğuk. E, soğuk. Soğuk soğuk. Bak. Oldu mu? Baba doldurdum bak, olmuş mu?
Evet, olmuş.
Bu ne? Aa. Buranın altında ne var o zaman?
Bırak oğlum, oraya gitmiş.
Bir bakayım deneyelim. Nasıl? E bitmiyor buranın altı. Şuna bak, tamam. Aha. Bitti baba yine. Tam görmüştüm. Ben kum partisi yapacağım. Gelecek misin? Bak. Baba kum partisi. Baba.
Yavaş, üstüne gelir öyle.
Aa ben bunu oynayacağım. Baba bak.
Yol mu yaptın oraya?
Evet. Of.
Ama
Ne yolu?
e, buraya ev yapacağım.
İpek yolu.
Yok, ev yapacağım. İlk önce buraları şöyle şöyle şey yapacağım. Ne denir işte böyle temel gibi bir şey. Anladın mı? Baba şu an kolumu görmeseydin kolumu, yani elimin nerede olduğunu bulabilir miydin?
Bulamazdım.
Zümrüt. Zümrüt buldum.
O ne?
Küçük traktör. Yok, ne kepçe. Devam. Üstüme bir sürü kum geldi. Dur bak şimdi buranın içini kazacağım. Bak bak. Burası jacuzzi oldu. Şuraya ayaklarımı koyacağım. Ateş, ayaklarım nerede? Ateş. Baba gömeyim mi kendimi? Ayaklarımı.
Hayır hayır hayır.
Baba.
Hayır, sen düşersin. Hayır hayır hayır. Sen düşersin. Onu da oturtturayım mı? Düşer mi kalkar mı?
Baba ne yapıyor?
Ya kalkarsa? Ablanın yanına gelecek mi? Gel. Gel bu tarafa doğru. Ama çevirebilecek misin?
E, çok güzel.
Oraya koyayım.
Tam yatmalık ya böyle.
Ne? Ama tutman lazım kardeşim. Koyalım mı?
Ne yapıyorsun Ateş?
Niye? Hayır, oraya koyalım.
Baba bak iskelet gibi oldu. Şuralar beyaz olsa iskelet gibi.
Otur ama otur. Otur. Tamam mı? Otur, kalkma. Çevir sen.
Otur, elleme, tamam mı? Tamam mı? Tut. Kardeşine bak.
Yüzüme atıyorsun.
Bak. Otur, tamam mı?
Ben de iş yapıyorum. Ya Ateş yapma.
Hayır, otur. Alper otur.
Sen çıkar, ben de dolduracağım. Hiç boşaltamayacaksın Ateş bunu. Asla boşaltamayacaksın. Hep dolduracağım.
Ben de doldurdum.
O zaman ben de boşaltacağım, tamam mı? Hadi başla. Boşalttım hepsini. <laughs> Ben kazandım. Hepsi boşalmadı ama. Heh.
Bekle, otur, otur, otur. Hayır, otursun ama otursun Hasan. Dur ben alayım, dur, dur.
Baba, bütün kumları boşaltıyorum şu an. Şuralar buralar bütün kumlar. Bak tertemiz. Bu da tertemiz. Bu da tertemiz. Bu da tertemiz.
Oturacak mısın? Deneyecek misin? Gel. Abla da geliyor. Tek olmaz, tek olmaz. Sen tek olmaz. Abla gidiyor, koş ablaya.
Bu ne?
Hadi. Koş ablaya.
Ateş bak şimdi bunun kalıbını çıkartacağım. İlk önce şurayı düzlük yapacağım. Biraz daha.